Görüşürüz.
Abi nereye?
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Burası iyi ya. Burada oturayım.
Abi.
Buyur kanka.
Ben zincirimi yapamadım da takar mısın?
Zincirim mi attı?
Evet abi, orada bisiklet.
Gel gel takayım. Ben de küçükken çok bisiklet sürüyordum ya. Hangi bisiklet, şu mu?
Evet abi.
Şu mu?
Evet abi.
Gel kanka takalım. Hop, hop. Dur bakalım.
Evet abi, ileri.
Tamam. Kanka bu bisiklet güzel bir şey ya. Bu bisiklet ne kadar ya?
10 bin lira abi.
10 bin lira. Oo, çok pahalıymış ya. Kanka dur ben şuna bir test sürüşü yapayım bakayım.
Tamam abi.
Bisiklet gidiyor mu ya? 10 bin lira güzel para. Allah bereket versin. Kanka hadi görüşürüz.
Abi nereye ya?
Lap işi koydum, tıp yol aldım.
Karanlık hissetler, severim pis rapler.
Lan lan lan.
Sokakları anlatırım çekil lan fissek elimizde.
Motora çarpacağız. Dur dur kaçmıyor.